Gerçekten çok garip ve Türkiye'nin ısrarla duymadığı bir olay var. 2008'lerden itibaren, hatta daha öncesinde burada devasa projelerin tanıtımları başlıyor. Nasıl başlıyor biliyor musunuz? Böyle bir tablonun üzerine, bir masanın üzerine maket koyuluyor ve bu maketten insanlara satılmaya başlanıyor. Bakın 2011'de aldı. 14 yıldır insanlar burada kendilerine ait dairenin teslim edilmesi için hukuk mücadelesi veriyor. Peki neden böyle bir sorun yaşanıyor? Arsayı alıyorlar. Proje diyor imar kaç kat verildi? 5 kat verildi. 5 kat yerine 15 kat yapayım diyor. 20 kat yapayım diyor. Ama bir yere geliyor hikaye bir süre sonra 2010'larda filan. Ya diyorlar ki bu iş zıvanadan çıktı. Aynı daireyi maket üzerinden birden fazla kişiye satıyor. 3 kişiye, 5 kişiye satıyor. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu neyle yapıyorlar biliyor musunuz? Bak Innovia'yı anlatıyor. Halkbank kredisiyle yapıyor. Ya bu hikayenin, bu Esenyurt'taki bu bina dahil hikayenin özeti şu. Devlet müteahhitin devleti. Buradaki mağdurlar, çok sayıda mağdur, yıllardır adliyedeler arkadaşlar. Ya bu insanların en temel hakkı değil mi? Parasını ödemişler. Ve müteahhit bize vermiyor diyorlar. Müteahhit projelerine devam ediyor. Başka yerlerde başka işler yapmaya devam ediyor. Belediye başkanları açılışlara katılıyor. Necmi Kadıoğlu, Esenyurt Belediye Başkanı AKP'li. Oralardalar. Bu 30 bin insana şunu demiyor devlet. Ya biz ihmal ettik, sizi bu dolancılara teslim ettik. Biz bunu engelleyeceğiz, biz bunu düzelteceğiz. Biz bununla ilgili şöyle bir formül, proje geliştiriyoruz. Yok.